Evet, e, Cide Dernekler Federasyonu olarak gördüğünüz gibi ekibimiz de gene e, bu sene Ramazan ayının gelmesi münasebetiyle tekrar Cide'ye geldik. İnşallah e, burada tekrar yardımlarımızı, ihtiyaç sahibi olan e, yerlere yardımlarımızı ulaştırmak amacıyla ile geldik buraya. Bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Cide Dernekler Federasyonu olarak bu afet bölgelerine çok ciddi bir maddi yardım bulunduk. Biz bu e, Cide'yi temsilen bu yardımı yaptık. İş adamlarımız ve e, iş insanlarımıza hepsine teşekkür etmek istiyoruz buradan. Çünkü e, bu yardımlar o kadar kısa zamanda yerlerine ulaştırıldı ki bu da e, bizleri çok mutlu ve memnun etti. Tabii şu anda bizim bölgemiz de önemli. Bizim bölgemiz de Cide. Cide bölgemizde de her sene yardım buralara da ulaştırmayı hep yaptık. Bizim iki bin yirmi iki senesinde sadece geriye gitmiyorum. Geriye gittiğimizde çok daha fazla yardımlarımız var. bin iki yüz altmış kişiye nakit yardım yaptık. Bu senede Allah'ın izniyle biz aynı bölgeye geldik. Evet, bu kadar afetler oldu. Oralarda her yerde e, bulunduk. Cide'de de bugün en az bin yüz kişiye tekrar yardım ulaştırmayı hedefledik. Hedefimize de yüzde doksan yaklaştık. E, gördüğünüz gibi ekip haline buradayız ve biz ekibimizle beraber yorulmadan gece gündüz bu konunun başarıya ulaşması için var gücümüzle çalışıyoruz. Tabii bizim derneklerimiz var, yönetimimiz var, e, yeni, yanımda da genel başkan yardımcılarımız var. Bunlar hep hep beraber bir ekibin parçası olduğumuz için hep beraber sayıyoruz biz kendimizi. Bütün derneklerimiz ve e, yönetim kurulu olarak bu işte her birimizin emeği olduğu e, inancıyla buradayız. Bizim bu seneki gene küçümsenmeyecek bir o yıllar e, bir yıl içinde geçen e, bu enflasyon artımları ile ilgili de olsa biz bu senede küçümsenmeyecek şekilde yardımlarımızı aynı şekilde artırdık. Bireysel insanlara verilecek yardımları artırdık. Şöyle özetleyebilirim. Güren bölgesi, Loç bölgesi, bu bölgelerin tamamını hemen kısa bir zamanda bitirdik. Cide'de bütün muhtarlarımızla hep beraber olduk gene. Bunları her şeyi çok güzel bir vaziyette hallettik.
Nakit yardım yaptınız galiba Zat usulü.
Nakdi yardım yaptınız galiba. Daha
Evet, e, Cide, Güren bölgesi ve Loş bölgesinde Mart olduğu için burada hava değişimi olur, yollardaki e, olumsuzluklarla karşılaşmayalım diye e, muhtarlarımız da hem hasbihal ettik, buraya geldiler. Zarf usulü onlara verdik. İmza karşılığında evraklarımız imzalandı ve biz o Güren bölgesi ve Loş bölgesini işini bitirdik. İnşallah o kardeşlerimiz de bunu bu mübarek Ramazan'da faydalanırlar. O şekilde.
Başkanım, şimdi bir de e, Soğuksu ve diğer bölgelere
Tabii onları da anlatayım.
şey olarak paket yollamışsınız, yollayacakmışsınız e, ihtiyaç sahiplerine ama burada güzel bir şey uygulamaya imza atmışsınız. E, yerel marketlerimize destekleyerek e, onlardan bunu açar mısınız?
O onu da şöyle yapmak istedik. Şimdi bizim Cide'mizin yetmiş beş tane köyü var. on altı tane mahallemiz var. Bunların her birini çok ciddi bir çalışmalar yaptık. Örneğin her bölgeden yapmış olduğumuz alışverişler oradaki insanlara da faydalı olsun diye e, Güren bölgemiz ve Loş bölgesine e, nakit yardım olarak zarflar içinde gönderdik. Fakat Cide'nin on altı tane de mahallesi var. Bu mahalleye de Cide'de istihdam eden, Cide'de e, hayatını sürdüren market sahibi bir kardeşimizle anlaştık. on altı tane mahallemize de o kardeşimiz tarafıyla koli yardımı olarak onları e, gönderiyoruz. Gönderdik. Şu anda bitmek üzere.
Yerel esnafı desteklemiş oldunuz bu anlamda.
Evet. Aydos bölgesi ve Soğuksu bölgesi, bunlara da tekrar bir büyük bir marketle beraber e, anlaşma yaptık. Bu anlaşmalar neticesinde o bölgelere de e, kamyonlarla direkt adrese teslim bütün yapacağımız yardımları ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza direkt ulaştırmak için harekete geçtik. O da yüzde doksan bitti. Onlar da e, her şey yolunda, hiç sorun olmadı. Sadece gene Deniz Konak bölgesi, Deniz Konak, Uğurlu, e, Çam, Çamaltı ve Koçlar Köyü'ne de tekrar gene o bölgede marketi olan bir kardeşimizle anlaştık. Çünkü onlar hep bu köyleri bekliyorlar, buraları bekliyorlar. Dolayısıyla e, onlar da bu işleri yaptığı için onlara da ayrıca bu bölgeyi verdik. İşimiz daha kolaylaştı. Onlar hem köydeki gerçek ihtiyaç sahiplerini çok iyi bilen e, kardeşlerimiz. Orayı öyle bitirdik. Tekrar geçiyoruz Fakaz bölgesine. Fakaz bölgesinde Gündoğan, e, İlyas Bey, e, Çataloluk, pardon Çataloluk, evet Çataloluk ve bir de Baltacı. Baltacı bölgelerinde de buralara da tekrar zarf usulü kendimiz bizzat gidip onları da inşallah tamamlıyoruz. Onlar da büyük ihtimalle yarın tamamlayacağız. Dolayısıyla biz bu sene bu ihtiyaç sahibi kardeşlerimize de e, gerçek yerlerinde ulaşarak burada görevimizi tamamlamış olacağız. En önemlisi şu, ben bir kere afet bölgesindeki kardeşlerimizi, oradaki hayatını kaybeden kardeşlerimiz, biliyorsunuz asrın afetini yaşadık. E, hayatımızı kaybeden, hayatını kaybeden kardeşlerimize onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Orada şu anda hastanelerde tedavi gören kardeşlerimize de Allah'tan şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böyle bir afetleri bizlere vermesin. Bundan sonraki ömrümüz olduğu müddetçe biz buralardayız. Bu kardeşlerimizle beraberiz. Cide Dernekler Federasyonu'nun tek amacı vardır. Tek çatı altında biz tamamen Cide'yi temsil ediyoruz. Ve bu Cide'yi temsil ederken de bütün kardeşlerimizin bu birliğe davet ediyoruz. Bu birliğin içinde olmalarını arzu ediyoruz. Eğer eğer birlikte, beraberlikte yürürsek çok güçlü olacağımızı e, hep beraber bilmek istiyoruz. Gerçekten birliğin, beraberliğin olmadığı hiçbir yerde güç yoktur. Sadece kargaşa vardır. Biz şu anda kargaşalı bir toplum değiliz. E, kendisiyle, çevresiyle barışık bir toplumuz ve böyle bir federasyonun başındayız. Ben bütün federasyondaki arkadaşlarıma, dernek başkanlarımıza, federasyon yönetimine, başkan yardımcılarıma, hepsine, bunların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İş adamlarımıza, iş insanlarımıza, bunların da federasyonuma, federasyonumuza olan inançlarını inşallah daha da güçlendireceğiz ve onların da federasyon yönetimiyle beraber inanarak aynı yolu kat etmeleri bizim bölgelerimiz için çok daha faydalı olacak diyorum.
Tam da burada ben bir soru sormak istiyorum. Şimdi yaptığınız yardımlar gerçekten e, miktarlarını paylaşmıyorsunuz ama ben biliyorum. E, bildiğim için soruyorum. Ciddi rakamlarda yardımlarda bulunuyorsunuz. Bu yardımları nasıl topluyorsunuz? Yani nasıl bir çalışma sisteminiz var?
Şimdi tabii bunlar şöyle, bizim yardımları toplarken başta yönetimimizin almış olduğu kararlar var. Bu yardımlarda ihtiyaç sahibi vatandaşlarla buluşmak isteyen kardeşlerimiz var. Bu bir güven meselesidir. Biz federasyonu yönetimi olarak E, burada çok ciddi çalışmalarımızı yapıyoruz ve biz çevremize, iş adamlarımıza, iş insanlarımıza da bu güveni verdiğimizi zannediyorum. E, tabii burada özgüven de önemli. Özgüveni yüksek bir federasyonuz biz. Yapacağız dediğimiz her şeyi anında bir gün sonra yapıp neticelendirmeyi seven bir federasyon ekibimiz var. Dolayısıyla bu tür işlerde e, yapacağız deyip evet havada bırakırsanız o zaman e, güveni zaten toparlayamazsınız, sağlayamazsınız. Çünkü aldığımız kararın hemen akabinde e, kararı uygulayıp her şeyin yerli yerine gittiğini artık çağımızdaki bu dijital ortamda herkes görüyor, biliyor. Biz de e, bu disiplinli çalışmalarımızı aynen devam ettirmeyi her zaman e, bekliyoruz. İnşallah yapacağız, becereceğiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet.